Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri ve güncellikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'in yeni dizisi olacak olan Uyanış Büyük Selçuklu Alparslan dizisinin çekimlerinin başlamasına çok az bir süre kaldı. Fahriye Evcen bayram tatilinden döndükten sonra hemen derslere başlıyor. Daha sonra ise çekimlere başlayacaklar. Şimdilerde eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan'la birlikte tatil yapıyor Bodrum'da. Partneri bildiğimiz gibi Barış Arduç olacak. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.